Sonra anlat. Tamam. Şimdi Ömer bize dördüncü soruyu anlatıyor. Üslü sayılarla ilgili bir soru. Evet, seni dinliyoruz Ömer.
Hocam bana daha görüntü gelmedi. Ha şimdi geldi, tamam. Hüseyin 1000 parçalık bir puzzle oyununun yerleştirmiştir. Buna göre Hüseyin'in yerleştirmesi gereken kalan parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam,
Evet.
sesim geliyor mu?
Arada donuyor da geliyor. Şimdi geliyor. Tamam. Söyleyebilirsin.
Hocam
Evet, şu an iyi geliyor şu anda.
tamam. Hocam soruyu baştan okuyayım mı?
Yok yok, anladık. Soruyu anladık. Tamam.
1000 parçadan şimdi 784 parçasını çıkaracağız. Sonuç 216 oluyor.
784'ü çıkarttık. Evet. Şu aradaki yeri bulmak için 216. Çok güzel. Tamam. Bu sence ne?
Sonra hocam 216 sayısını 1000 sayısına oranlayacağız.
Evet.
Hocam 216 sayısı takılmayan puzzle sayısı yani.
200. Evet. Tamam. Orantıladık. 1000'de 216 diye.
216. Evet hocam.
Hı hı.
Hocam bunu sonra sadeleştirdiğimizde 27 bölü 125 oluyor.
Çok güzel. Tamam.
O da hocam Denizli şıkkı.
Evet, bu da 3'ün küpü bölü 5'in karesi olarak yazılabilir. Değil mi? Yalnız bu 125 mi dedin sen buraya? 125 oluyor değil mi burası? 27 bölü 125 değil mi?
Evet hocam.
Sadeleştirelim bir. Değil mi? 5 4'e bölsek.
Evet hocam.
Aynen. Tamam. O zaman 125 nedir? 5'in küpüdür. 5'in küpüdür. Bu da 3 bölü 5 üzeri 3 yazılır. Bu gayet kolay bir soruydu. 5'i kim yaptı? Yapabilen var mı?
Ben
Ben ne yaptım hocam?
Sen anlat. Sen anlat Zeynep'ciğim. Ama sen anlatmış mıydın bir önceki soruyu? Kim anlatmıştı?
yok hocam.
Neyse, anlatmamıştın sen herhalde. Ege anlatmıştı. Evet, sen anlat şimdi bakalım. 5'i. Sileyim ben her yere. Sana pembiş pembiş kalem alayım. Pembiş kalem alayım.
Diyor ki 125 metre yükseklikten bırakılan bir basketbol topu bölü 5'e kadar zıplamaktadır. Buna göre basketbol topu 6. kez zıplayışında yerden kaç metre yükseğe çıkar? Hocam bunun için her seferinde 5'e böleceğiz ama önce 125 sayıyı çevireceğiz. 5'in küpü oluyor.
Evet. Şimdi 125'i 5'e bölersek buradan ne kadar zıpladığını buluruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Yani ilk 125,
Yani 25 metre. Şurası 25 metre zıplıyor.
orası 25 olacak.
Evet.
Sonra yani 5'in karesi.
Aynen.
Sonraki 5 olacak. Yani 5 5.
Evet.
Sonraki 5 üstü eksi 1 yani 5 bölü 5.
5 üssü 0 olacak o da değil mi? 5 üssü 0 da 1'e eşit.
5 üstü 1.
Tamam.
Ondan sonra işte 5 üstü eksi 1,
Evet. Sonra 5 üssü eksi 1 olur.
sonra 5 üstü eksi 2,
Evet. Sonra 5 üssü eksi 2 kadar yükselir.
sonra 5 eksi 2, sonra 5 üstü eksi 3.
Çok güzel. Sonra da 5 üssü eksi 3 olarak yükselir. Yani çok zerre kadar yükselir yine. Sekiyor böyle. Hafif hafif sekiyor. Değil mi?
Şöyle
Evet. 6. kez zıplattırdık. 5 üzeri eksi 3 oldu değil mi? Çok tamam.
evet, yani B.
Aferin. Tamam. Güzel. Bir dahaki dersimiz ne zaman bizim? Bir dahaki dersimiz. Bu akşam sizin ne dersiniz var? Ben bu akşam güzel sorular bulayım da akşama bir ders daha yapalım. Olmadı. Olur mu? 9-10 gibi. He?
Hocam
9-10 gibi dersiniz var mı?
Olur hocam.
bakayım.
9-10 gibi benim programımda dersiniz var mı? Zoom yeni nesil eğitimde.
Hocam bir dakika bakayım.
Bir bakın bakayım. 9-10. 10'da başlarız mesela. Gece 10'da başlarız.
Hocam 9.45'te biten bir fen dersimiz var.
9.45'te son mu?
Aha.
Sonra 10'da başlayalım. Gece 10'da başlayalım. Güzel sorular ben bulayım. Bunlar kolay. Bunlar sizi kesmez. Güzel sorular bulayım. Onları çözelim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Gece 10'da başlıyoruz. 40 dakika bir ders yapacağız. Tamam mı? Ben şimdi araştırmaya başlıyorum güzel sorular.
Tamam.
Siz bulursanız bak bu arada siz de mesela bana gönderin, buradan paylaşayım, buradan canlı canlı çözelim, olmaz mı? Siz bak sormuyorsunuz bana.
Hocam ben soru çözüyorum.
Bana sorduğunuzu ben çözüp geri gönderiyorum ya size. Oradan güzel olanları seçeyim. Buradan herkese aktarayım. Herkes görsün. Değil mi? Bana bol bol yapamadığınız soruları atın. Güzel soru atın, bulun.
Tamam hocam.
Zor soru bulun, tamam mı? Hadi. Hadi o gece 10'da görüşürüz o zaman. Bu gece 10'da.
Tamam hocam, görüşürüz.
Ben de bu videoyu paylaşayım bu arada.
Görüşürüz hocam.
Çok güzel ders oldu. Evet, şunu kapatalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.